Bundan sonra 70 darbesi oldu. 70'te bir darbe daha oldu 12 Mart'ta. Bu defa da <clears throat> artık okul mokul yok ama Efraim Elrom diye bir İsrail'in İstanbul Başkonsolosu vardı. O kaçırıldı. Kaçırılınca buna kim cesaret edebilir diye tabii bakıyorlar yani, böyle bir büyük bir olayı kim yapabilir? Bütün dünya ayağa kalktı yani. İsrail Başkonsolosu kaçırılmış ve öldürülecek yani. Ve sonra da öldürüldü zaten. Kimler yapabilir bu işi deyince ellerine işte eskiden böyle gözü kara işleri kimler yapmışsa onlar diye tabii tekrar bizi götürdüler. Bu defa gittiğimiz zaman da bu defa da bir böbrek gitti ama. Yani oradaki dayak ve işkence sonucunda böbrek patladı benim. Gözümü açtığımda Guraba Hastanesi'nin musalla taşında yatıyordum, morgunda. Evet, çıplak böyle yatıyordum. Ve neyse kapıyı falan yumrukladım, bir şeyler falan. <laughs> Bir cenaze getirdi. Adam beni görünce şaşırdı kaldı. Yani aman yarabbi diye bayılmak üzereydi. Allah rahmet eylesin, bir arkadaşım vardı. O da yakın zamanlarda öldü. Bir tek onun telefonu üstümde varmış. Telefon ettik ona. Ettiler yani ona. Gel bu adamı al diye, cesedini al diye yani. Etmişler. O da apar topar gelmiş. Beni böyle görünce karşısında şaşırdı. Neyse.
Bir an hortladı gibi oldu.
Hortladı gibi oldu. Yani ben böyle ikinci bir yaşam gibi. Yılmaz Öner diye onu tanıyanlar bilirler. Matematikçiydi bu arkadaşımız. Yılmaz geldi ve onun sayesinde yani biraz orada kendime gelebildim. Hadi doktor, hastane, mastane, ameliyatlar. İşte böylece böbrek gittikten sonra kurtulduk yani. Ama durup dururken insanın başına neler gelebilir yani. Böyle bu Efraim Elrom olayıyla ilgili olarak götürülen ve sorgusuz sualsiz işkence. O zaman öyleydi. Bugün konuşuyorlar bazıları, anlatıyorlar. Çok kolay işler bunlar. Geçmişteki çok zordu yani. Ondan sonra gene hayat devam ediyor tabii malum.
Bir şey soracağım. Burada bir şeyler tabii idealleriniz var. Ben şu olmak istiyorum, bu olmak istiyorum.
Tabii tabii ben hep yazar olmak istiyordum ve yazar olmam da gerekiyordu. Yazar oldum ben.
Anne babanızın işte telkin oluyor muydu mesela?
Evet.
Şunu ol evladım.
Yok, şunu ol bunu ol gibi değil. Bizim aile geleneğimizde tabii babanın sözü geçiyor, annenin sözü geçiyor ama demin söylediğim gibi ben 1956 yılından 60'a kadar Diyarbakır'a gittim. Ve o bölümde, o dönemde, hayatımı da o döneminde diyeyim, nasıl, neler yapmak istediğim hayatta, neler öğreneceğim, neler yapacağım, orada bana çok anlatıldı. Yani Diyarbakır'da. Ama bir akraba falan yok yani. Sadece tek başımaydım. Benimle aynı dönemde mesela orada bulunan bazıları medresedeydi. Mesela bugün Profesör Bekir Karlığa, eğer dinliyorsa ona da selamlarımı söyleyeyim. Onlar o sırada medrese öğrencisiydiler orada. Şimdi Türkiye'nin meseleleriyle ilgilenmeye maalesef çok küçük yaşımdan itibaren başladım. Bu benim isteğimle olmadı. Siyasi bir ailenin çocuğuydum.
Bir de bu yaşanmışların
Evet, onlar hep sonra ama yani demek istediğim şu, yani siyasetle çok iç içe olan bir aile, ilk Kafkas Kültür Dernekleri bizim evimizde kuruldu. Stalin döneminde başlayan olaylar, Stalin'in Türkiye'den boğazlar talebi vesairesi olunca Kafkaslar olarak da bizim evimizde kuruldu. Kuleli Köşk'te kuruldu yani ilk dernekler resmi ve yarı resmi ve diğer şekilleriyle yürütüldü. Ve tabii pek çok insan büyüklerden, yani yaşı büyük ve ben babam yaşındaki kişilerden vesaire intikal eden bilgiler, belgeler hepsi bende birikti. Bana verildi. Yani bende oldu hepsi. Bunlar benim tercihim olduğu için mi? Değil. Çocukluktan itibaren sizi seçiyorlar ya da olaylar sizin seçilmenize vesile oluyor. Bunun sonucunda da size intikal ettiriyor herkes olaylar. Yani diyelim belgeleri veya bazı çok özel bilgileri size aktarıyorlar. Siz bunları hıfz etmek, öğrenmek ve korumakla yükümlüsünüz. Demek ki öyle klasik çocukluk yaşayamadım yani ben. Yaşanması gereken gibi bir klasik bir çocukluk çağı yaşayamadan
Hocam şimdi nasıl klasik bir yazarlık şu an yaşamıyorsanız.
işte evet işte o yansımalardan dolayı oluyor. Yani Türkiye ile ilgili hani çok fazla bazı şeyleri anlatmaya gerek yok ama birçok olayı en az 1-2 yıl önceden bilmek şansına sahip olabildim. Türkiye'de diyeceksiniz ki ya yarın sabah belli olmaz Türkiye'de.